Bugün size kara barutun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şunu söyleyeyim, sodyum nitrat yerine potasyum nitrat kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü potasyum nitrat çok daha hızlı yandığı için sizin barutunuzun verimini bayağı bir arttıracak. Barutun maddelerindeki işlevlerine bakacak olursak, sodyum nitrat barutun yanması için gerekli olan oksijeni sağlar. Kömür tozu yani karbon ise ikinci yakıt olarak kullanılır ve yanıcılığı daha da arttırılmasını sağlar. Sırada sülfür var. Sülfür ısıtıldığında eridiğinden dolayı asıl yakıtımız olarak da geçebilir. Aynı zamanda yanıcılığı da bayağı bir arttırmaktadır bu özelliği sayesinde. Olmazsa olmazdandır yani. Ama tercihen de sülfür kullanmayabilirsiniz. Elimizdeki maddeleri olabildiğince toz hale getirin. Çünkü ne kadar toz hale getirirseniz o kadar hızlı yanar. Yaktığınız yer düz ve büyük olsun ve tanecik boyutunuzu da olabildiğince küçük yapın. Diyelim her şeyi toz hale getirdiniz ama hemen yakmak istemiyorsunuz barutu. Onun yerine bir yerde muhafaza etmek istiyorsunuz. Eğer ki onu yapmak istiyorsanız kapalı bir kabın içerisinde ağzı tıpa gibi hava geçirmeyen bir şeyle kapatmanızı öneririm. Çünkü aksi takdirde barut nem çekecek ve bu da onun yanıcılığını düşürecektir. Muhafazadan da sonra şimdi ise karıştırma kısmı geliyor. Elinizdeki malzemelerin tamamen toz olduğunu güveniyorsanız, ki ben burada herhalde hepsini toz hale getiremedim bayağı uzun bir süre ezmeme rağmen. Ezdikten ve toz hale getirdikten sonra uzun bir süre karıştırın. Ondan sonrası zaten çok basit. Geriye kalan tek şey yakmak kalıyor. Tanecik boyutu yüzey alanına ters orantılı olduğu için yüzey alanı büyük, yani geniş bir yüzeyde yaparsanız ve taneciği küçük yaparsanız, yani hepsini toz hale getirirseniz çok daha hızlı bir yanma elde edebilirsiniz. Eğer ki sodyum nitrat yerine potasyum nitrat kullansaydık buna nazaran çok daha hızlı bir yanma elde edebilirdik. Ama benim elimde sodyum nitrat olduğu için onu tercih ettim. Etrafa bolca duman ve bolca ısı bırakan bu şeyi izlemesi çok zevkliydi kendi gözlerimle. Benden bu kadardı. Ben kapatıyorum burada videoyu. Hepinize iyi günler diliyorum ve görüşürüz diyorum.